Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire'da kardeşimle beraber Free Fire oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Sizler için elimizden gelen videoları çekiyoruz. İstediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunları oynarız her zaman gibi. Öyle işte. İsmail'in kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olup like atmayı, yorum yazmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. İsmail'in kanalına da yapabilirsiniz. İsmail'in kanalını bilmiyorsanız İsmail Sunar. Yani söylemiştik geçen ama yani yine de söyleyelim. Kardeşimle beraber öyle Free Fire oynuyoruz. İstediğiniz videoları yoruma yazın. Free Fire oynayanlar da yoruma yazsın. Arkadan azıcık ses gelmiş olabilir. Özür dileriz o durumdan da. Evet, videoya başlayalım hemen. Dur dur. İki kişilik yapalım. Kardeşimle oynayalım sadece. Evet arkadaşlar, PUBG oynayanlar da yoruma yazsın. Free Fire oynayanlar da yoruma yazsın. PUBG videolarımız da gelecek. Şu maç bak başlarsa başladı. Yakında PUBG videolarımız falan da gelir. Arkadaşlar birkaç abone sonra yüzümü göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadan azıcık ses gelebilir. O yüzden özür dilerim arkadaşlar sizden çok çok. Evet, başlıyoruz. Evet. Dediğim gibi İsmail Sunar'ın da şeyine, YouTube'una abone olmayı unutmayın. PK atlayalım. Burası neymiş ya? Bütün adamlar da buraya atlıyor. Biz PK atlayalım. Orası daha iyi. Atlayalım şimdi. Şuraya gidelim.
Sizleri seviyoruz. Sizler için elimizden gelenleri yapıyoruz arkadaşlar. PUBG de gelecek yakında. Sizler için. Adam gördüm, onun aklını alalım hemen. Kardeşim vurdu, ben vuracaktım ama hiçbir eşyası yok zaten. Alalım. Mermimiz çok yok. Mermi lazım ya. Free Fire'ı hem oynayanlar hem de sevenler yoruma yazsın. Öyle yani. Bir de bugün de bizim canımız Free Fire çekmek istedi. Başka videolar da gelebilir. Hiç belli olmaz. Adamları gördüm. Şöyle hemen dikkat edelim. Bir tanesini aldık.
Double kill.
Şimdiden iki killimiz oldu. Daha yeni atladık ama. Evet, gidelim. Silahımızın bir kill kalmış. Bir şarj kullandık. Hiçbir adamda mı silah olmaz ya? Hiçbir adamda mı silah olmaz arkadaşlar? Özür dilerim ses dolayından. Gezelim. İsmail'le de videolarımız var zaten. Daha devamı gelecek. Kardeşim de devamı gelecek kardeşim de. Belki hepimiz de beraber çekeriz. Hiç belli olmaz. AK'yi alalım mı? Yok almayalım. Hatta vazgeçtim. Vurduk. Sizce PUBG mi daha güzel? Free Fire mı? Sizlerin düşüncelerinizi merak ettim.
Triple kill.
Adam.
Vurdum. Ona da 4 kilo oldu.
Quadra kill.
PUBG oynadıktan sonra bu kolay geliyor ya. Herkese de mi öyle? Bana öyle geliyor yani. Çok ses var ama arkadaşlar hakikaten sizlerden çok özür dilerim. Adam. Vurdum ona da 5 kilo oldu.
Dominating.
Burada kaynaklar var.
Zırhımızı güçlendirelim. Evet. Aşağı gidelim, orada şey var. Drone muydu? Tam hatırlamıyorum ismini. Hatta şuraya gidelim ya. Şuraya açalım. Adamı gördüm. Headshot.
Unstoppable.
Evet. Açalım kapıyı. Cephanelik anahtar lazım şey ya. Nasıl ya? Adam. Bu arada burada 7 oldu.
Rampage.
İyi, çok adam var ya burada. İyi. Aşağı gidelim. Drone düşmüş. Ama ilk şunu vuralım. Onu vurmazsak olmaz. Tamam, bayıldık. Tamam, 8 kilo oldu.
Killing spree.
Sizler için bugün 12 kill falan yaparız herhalde ya. Belki geçkin bile yaparız. Siz ne kadar isterseniz ya. Sesim kısık gelebilir belki arkadaşlar. Özür dilerim. Az geliyor da olabilir. Drone'a gidelim hemen. Şunu alalım. Evet. Groza alalım hemen. Burada çok adam oluyordu ya. Ne oldu? Biz gelince olmadı. Daha yeni buraya çok adam iniyordu. Hepsi de Pochinki'ye doğru gidiyordu ama. Birazcık burada bekleyelim. Neredeydi o, göremedim ben onu. Ha, şimdi gördüm.
Killing spree.
Evet. 9 kilimiz oldu. Kaç kişi kalmış? 20 kişi kalmış bizi saymazsak.
Burada kaynaklar var.
Devam ediyoruz.
Thanks.
Evet. Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Ses geliyor. Çok söyledim ama çok söylediğim için de özür dilerim ama yani ses geliyor diye. Jip alalım. Orta tarafa gidelim. Adam ezelim onu. Bayıldı mı öldü mü o? Ha, adam hiç ölmemiş.
Killing spree.
Ona da vurduk. Canavar olduk. Hadi atla. Evet kardeşimle yine gidiyoruz. Orta tarafa gidelim. Bakalım şimdi o cephane anahtarını bulmuş mu? Hemen gidelim. Yine yok. Atla hadi. Gidiyoruz. Orta bölgeye gidelim. Adamların hepsi zaten buraya toplanacak. Hatta ilk drone'a gidelim. Şu an sesler azıcık kesildi. Şu an azıcık devam edelim. İlk şuradakine gidelim. Çok mu uzak ya? Evet gidelim. Aha adam. Bitirdim ben o adamı. Kim sıkıyor bize?
Killing spree.
Evet onu kardeşim vurdu. Galiba. Evet kardeşim vurmuş. Devam edelim. Ay yine adam çıktı ya. Ben burada çok adam olur dedim ya. Kardeşim aldı. Kilimi çaldı. Headshot çekmeye çalışıyorum. Olmadı ya. Neyse. Normal vuralım sıkıntı yok.
Killing spree.
Şurada o kime sıkıyordu? Bulamadık. Dikkat edelim buralarda.
Azıcık uçalım. Aa, adam gördüm.
Killing spree.
Aa, kim kurdu lan? Ben mi kurmuştum tam hatırlamıyorum ama. Canım gitti ama. Aa, adam gördüm yine.
Killing spree.
15 kilo oldu. 15 mi 14 mü? 14 kilomuz olmuş.
Killing spree.
15 oldu. Şurada da gördüm ama o kaçtı. Onu da bulalım. Aa, gördüm.
Killing spree.
Onu da vurdum. Groza'ya mermi alalım. Evet. 16 kilimiz oldu. Kaç kişi kalmış? 5 kişi kalmış bizi saymazsak. Bizi sayarsak 7 kişi kalmış. İyi oynadık ya bu elde. Güzel oldu. Evet, devam edelim. Bugün winner olmak istiyoruz ya. Yani bizim yenmemizi istiyoruz. Yine sıkıyor. Pompalı işi bunun. Pompalıyla bu adamın işi biter. Nereye kaçıyorsun sen ya? Boşuna kaçma.
Burada kaynaklar var.
Yani ne uğraşacağız ya? Boş gitsin. Gelsene buraya.
Killing spree.
Anca kaçıyorsun ya. Öteki silahlarla vursaydım direkt öldürdüm ama. Canım pompalıyla vurmak istedi bir kere. Evet, devam ediyoruz. Ronaldo var bende. Adamların işini bitiriyoruz. Evet. Devam edelim. Aa, ileride adam. Kardeşimin o taraflarda. Vurdun mu? Evet, yendik. Yendik arkadaşlar.
Kaç kille yenmişiz? 17 kille yenmişiz. Keşke 20 olsaydı. Neyse böyle de güzel. Kardeşim de 8 kill almış. O da güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ben sizleri güzel videolarla beğendirmek istedik. Siz beğendiyseniz, beğenmediyseniz de kendiniz bilin yani, ben karışmıyorum. Yani dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yorum yazmayı da unutmayın. Kardeşimle videom güzel oldu. Yani İsmail Sunar'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten kanalın ismi İsmail Sunar. Söylemiştim önceden de. Evet, dediğim gibi. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.